Yıldız Tilbe sahnede gelen şok sözlere cevapsız kalmadı. Güçlü seslerden biri Yıldız Tilbe, önceki akşam Harbiye'de sevenleriyle buluştu. Yıllardır popüler olan şarkılarını seslendirdi. Kendisine laf atan hayranıyla sahnede sözlü olarak da tartıştı. Yıldız Tilbe bir ara kadın hayranından gelen şu sesi duydu. Eteğini çıkar sözüyle neye uğradığını şaşırdı. Sahneye yeşil ip detaylı bir elbiseyle çıktı Tilbe. Kendisine eteğini çıkar diyen hayranla seni buraya çıkartır, eteğini de çıkarırım diye cevap verdi. Bana eteğini çıkar diyor. Önce sen yap da göreyim. Belki ben de yaparım. Herkes özgürdür hayatım diye konuştu. Cümlelerini şöyle bitirdi. Allah herkesi özgür yaratmış ve dünyaya bırakmış. Ama insanlar insanları rahat bırakmıyor. Yıldız Tilbe sahnede gelen şok sözlere cevapsız kalmadı. Güçlü seslerden biri Yıldız Tilbe, önceki akşam Harbiye'de sevenleriyle buluştu. Yıllardır popüler olan şarkılarını seslendirdi. Kendisine laf atan hayranıyla sahnede sözlü olarak da tartıştı. Yıldız Tilbe bir ara kadın hayranından gelen şu sesi duydu. Eteğini çıkar sözüyle neye uğradığını şaşırdı. Sahneye